Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, beni iman edip salih amel işlemiş olarak sana kavuşanlardan eyle. Beni altından ırmaklar akan adın cennetlerinde en yüksek derecelere yerleştir. Allah'ım, beni, ey Rabbimiz, iman ettik, günahlarımızı bağışla ve bize merhamet et. Sen günahları bağışlayanların en hayırlısı ve merhamet edenlerin en merhametlisisin diyenlerden eyle. Allah'ım, beni şöyle diyen kullarından eyle. Onlar yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürüyen kimselerdir. Cahiller onlara laf attıkları zaman selam derler. Onlar Rablerine secde ederek ve kıyamda durarak geceleyenlerdir. Onlar şöyle diyenlerdir: Ey Rabbimiz, bizden cehennem azabını uzaklaştır. Gerçekten onun azabı sürekli bir helaktır. Şüphesiz ne kötü bir durak ve ne kötü bir konaktır orası. Onlar harcadıklarında ne israf ne de cimrilik edenlerdir. Onların harcamaları bu ikisi arası dengeli bir harcamadır. Onlar Allah ile beraber başka bir ilaha kulluk etmeyen, haksız yere Allah'ın haram kıldığı cana kıymayan ve zina etmeyen kimselerdir. Kim bunları yaparsa ağır azaba uğrar. Kıyamet günü onun azabı kat kat arttırılır ve horlanmış olarak orada ebedi kalır. Allah'ım, beni, ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder yap diyenlerden eyle.
Allah'ım, beni hakkında şöyle dediğin kullarından eyle. Onlar sabretmelerine karşılık cennetin yüksek makamlarıyla mükafatlandırılacaklar ve orada esenlik dileği ve selamla karşılanacaklardır. Orada ebedi kalırlar. Orası ne güzel bir durak ve ne güzel bir konaktır. Allah'ım, beni lütfuyla kalınacak yurda yerleştirdiğin ve orada kendilerine bir yorgunluk dokunmayan ve bir usanç da gelmeyen kullarından eyle. Allah'ım, beni nimet cennetlerine, altından ırmakların aktığı cennet ve pınarlara yerleştir. Allah'ım, beni nimet cennetlerine, muktedir bir hükümdarın katında, doğruluk meclisinde, cennetlerde ve ırmak başlarında olanlardan eyle. Allah'ım, beni nefsimin şerrinden koru. Kıyamet günü beni, ana babamı, iman etmiş olarak evime girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla diyen kullarından eyle. Allah'ım, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin tutturma. Ey Rabbimiz, şüphesiz sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Allah'ım, bizi adaklarını yerine getiren, kötülüğü her yanı kuşatmış bir günden korkanlardan eyle. Allah'ım, bizi şu kullarından eyle. Onlar seve seve yiyeceği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Yedirdikleri kimselere şöyle derler: Biz size sırf Allah rızası için yediriyoruz. Sizden bir karşılık ve bir teşekkür beklemiyoruz. Çünkü biz asık suratlı, çetin bir günden ve o günün azabından dolayı Rabbimizden korkarız. Allah'ım, onları koruduğun gibi beni de bu günün şerrinden koru. Bana bir aydınlık ve bir sevinç ver. Beni cennet ve ipek elbiselerle mükafatlandır. Allah'ım, beni cennette koltuklara kurulmuş, orada yakıcı bir sıcak ve dondurucu bir soğuk görmeyen, üzerlerine cennetin gölgeleri sarkmış, meyveleri yakınlaştırarak hazırlanmış, etraflarında ihtiyaca göre ölçüp düzenlenmiş gümüş kaplar ve şeffaf kadehler dolaştırılan, kendilerine katkısı zencefil olan içeceklerle dolu bir kaseden içirilenlerden eyle.
Allah'ım, onlara tertemiz bir içecek içirdiğin gibi bana da içir. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Allah'ım, ömrümü salih amelle bitirtmeni istiyorum. Senden istediğimi bana ihsan etmeni istiyorum. Kudret ve şeref sahibi olan Rab, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır. Gerçek dua ancak O'nadır. Ondan başka yalvardıkları ise onların isteklerine ancak ağzına ulaşmayacağı halde ulaşsın diye avuçlarını suya uzatan kimsenin isteğine suyun cevap verdiği kadar cevap verirler. Kafirlerin duası daima boşa çıkar. Göklerde ve yerde kim varsa ister istemez kendileri de gölgeleri de sabah akşam Allah'a boyun eğer. Allah'ım, bana acımanı ve rahmet etmeni istiyorum. Ey acıyan ve merhamet eden! Allah'ın yarattığı şeyleri görmüyorlar mı? Onların gölgeleri Allah'a secde ederek ve tevazu ile boyun eğerek sağ ve sola dönmektedir. Göklerde ve yerde bulunan canlılar ve melekler büyüklük taslamadan Allah'a boyun eğerler. Üzerlerinde hakim ve üstün olan Rablerinden korkarlar ve emrolundukları şeyleri yaparlar. Allah'ım, bizi gayba inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve indirdiğine inananlardan eyle. Şüphesiz ki sen ona Arapça Kur'an'ı hak olarak indirdin. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Senin izzet ve kudret sahibi olan Rabbin, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha mehselevat.